Evet sevgili arkadaşlar, yirmi artı matematik yeni konusuyla karşınızdayım. Bugün mutlak değer denklemlerine farklı bakış açıları, kritik noktalar yardımıyla sayı doğrusu yöntemiyle çözüm göreceğiz. Burada önemli nokta, benim vurgu yapmak istediğim nokta şu kritik nokta. Kritik nokta nedir? Öncelikle onun hakkında birazcık konuşma yapacak olursak. Kritik nokta mutlak değerin işaretini belirleyen noktadır. Yani mesela mutlak değer x artı beş. Kritik noktası nedir bunun? X eşittir eksi beş değeridir. Eksi beşten, sayı doğrusu da buradan geliyor. Eksi beşten büyük olan hangi x sayısını verirseniz verin bu ifade dışarıya aynen çıkar. Eksi beşten küçük olan x sayısını verdiğiniz zaman da eksiyle çarpılıp çıkar. Yani eksi x eksi beş olarak çıkar. Yani buna göre çözümler yapacağız. Evet, ilk örneğinize karşınızdayım. Mutlak değer, mutlak değer içinde x eksi iki eksi üç eşittir sekiz çözüm kümesi nedir diye soru soruyor. Şimdi bu kritik nokta yöntemi bize e, benim genellikle öğrencilerde görmüş olduğum mutlak değer denklemlerinin çözümünde ya kökü eksik buluyorlar ya yanlış kök buluyorlar, fazladan kök buluyorlar. Yani bu tarz olaylara engel olmak amacıyla yapılmış bir şeydir. Şimdi buradaki kritik noktamızın ilki nedir? iki. İlk iki için bir çözüm yapacağız. Sayı doğrusunda iki şu noktada olsun. ikiden büyük değerler sağ taraftadır, ikiden küçük değerler sol taraftadır. ikiden büyük için bu ifade aynen çıkacağı için dışarıya şöyle mutlak değer, dışarıda bir tane daha mutlak var. Ona dikkat edin. Şöyle bir şey olmuş olacak. ikiden küçük değerler için ise bu ifade eksiyle çarpılacağı için şu şekilde olacak. O dışarıdaki mutlak aynen kalacak. Şu şekildeki bir ifade. Peki bu mutlak değer x eksi beş eşittir sekiz. Şimdi bu mutlak değerimizin kritik noktası neresidir? Bir sonrakinde beş olmuş oluyor. Hemen beşte ikinin birazcık ilerisinde olduğu için, şuralarda bir yerde olduğu için o hizaya. Çünkü beşten büyük için bu ifade aynen dışarı çıkacak. beşten küçük olan değerler için ise eksiyle çarpılıp çıkacak. Şimdi ikiden küçük olduğu yerlerde bir de şöyle bir mutlakla karşımızdaydık. Eksi x eksi bir eşittir sekiz. Bu mutlak değer, bu, bu arada şöyle bir özellik de yazabiliriz. Unutmayınız. Mutlak değer eksi x mutlak değer x'e nedir? Eşittir. O yüzden mutlak değer eksi x eksi biri mutlak değer x artı bir olarak yazabilirsiniz. Ve bunun kritik noktası ikinin gerisinde olan eksi bir sayısı olacak. Eksi bir de yaklaşık olarak şuralarda bir yerde. O yüzden o hizaya.
Eksi birden büyükken aynen çıkacak x artı bir eşittir sekiz denklemini çözeceğiz. Eksi birden küçükken x artı bir eksi x eksi bir olarak çıkacağı için eşittir sekiz denklemini çözeceğiz. Burada bakın şimdi x eşittir on üç kökü geliyor. Burada eşittir x eşittir diğer tarafa attığınız mı üç geliyor. Oradan da eksi üç olmuş oluyor. Burada x eşittir yedi denkleminden kök geliyor. Burada da eksi x eşittir dokuzdan x eşittir eksi dokuz kökü gelmiş oluyor. Şimdi bu söyleyeceğime çok dikkat edin. Bulduğunuz kök bulduğunuz aralıktaysa o sizin denkleminizin çözüm kümesinin içinde yer alır. Bakın on üç beşten büyük bir şey mi? Evet. Eksi üç iki ile beş arasında bir şey mi? Hayır. O yüzden eksi üçü almıyorsunuz. Peki yedi eksi bir ile iki arasında bir şey mi? Şu aralıkta bir şey mi? Hayır. Eksi dokuz eksi birden küçük mü? Evet. Bunu da alıyoruz. Çözüm kümesini yazacak olursanız eğer eksi dokuz virgül on üç olmuş olacaktır sevgili arkadaşlar. Sıradaki örneğimizle devam edeceğim. Şimdi bu tarz soruları genellikle ben öğrencilik yıllarında her iki tarafın karesini alarak çözüm yapıyordum. Ama tabii ki e, dikkat edecek olursanız arkadaşlar bu kritik nokta yöntemi çok önemli bir yöntem. Şimdi bu iki tane mutlak değer olduğu için iki tane kritik noktamız olacak. Bir tanesi eksi dört, sayı doğrusu üzerinde çizdiğimiz zaman o şuralarda bir yerde olacak. Bir tanesi de şuradan gelecek olan, onun içini sıfırlayan, diğer mutlak değerimizin içini sıfırlayan dokuz bölü iki olacak. Şimdi üç tane aralığımız var. Eksi, x'ler eksi dörtten küçükken, x'ler eksi dört ile dokuz bölü iki arasındayken, x'ler dokuz bölü ikiden büyükken. Biz üç tane denklem oluşturacağız ve bulmuş olduğumuz x değerlerinin çözmüş olduğumuz aralığın içinde olup olmadığı ile ilgili kontrol yapacağız. Ve gerçekten sonucu bulmuş olacağız. dokuz bölü ikiden büyük bir şey için x artı dört olarak dışarı çıkar şu ifade. dokuz bölü ikiden büyük bir şey için iki x eksi dokuz olarak çıkar. Bu x'i bu tarafa attığınız x, işte eksi dokuzu bu tarafa attınız on üç. on üç bu aralıkta mı? Evet, bu aralıkta bunu alabiliyorsunuz. Eksi dört ile dokuz bölü iki arasındayken. Şimdi eksi dörtten büyükse eğer x, bu yine x artı dört olarak çıkacak. Fakat dokuz bölü ikiden küçük olduğu için eksi iki x artı dokuz olarak çıkacak. Bunu bu tarafa attığınızda üç x eşittir beş denklemi x eşittir beş bölü üç gelmiş olacak. Peki beş bölü üç dediğiniz kök eksi dört ile dokuz bölü iki arasında mıdır? Evet, yaklaşık olarak bir nokta altmış beş gibi bir değer, altmış altı gibi bir değer. O da o aralığa giriyor mu? Giriyor. O yüzden bunu da almış durumdayız. Peki bunu sol tarafa da çözersek eksi x eksi dört eşittir eksi iki x artı dokuz denklemini çözmemiz lazım. Buradan da x eşittir ne geldi? on üç, ama bu on üçü burada alamıyoruz. Çünkü buraya uygun bir şey değil. Buradan geldiği için ama çözüm kümesinde on üç var mı? Var. beş bölü üç virgül on üç şeklinde çözüm yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, sıradaki mutlak değer denklemimizde e, kritik noktalarımız öncelikle birisi için üç, birisi için eksi beş. Sayı doğrusunu çizdiğimiz zaman eksi beş burada, üç de burada. İçin dikkat edin, sıfırdan e, sıfır yapan değerler için konuşuyorum. üçten büyük için x eksi üç, x eksi üç olarak çıkıyor. X artı beş de x artı beş olarak çıkar. Yalnız önündeki şu eksiden dolayı eksilik dağılacak. Eksi x eksi beş eşittir üç denklemini çözeceğiz. X eksi x birbirini götürür. Eksi sekiz eşittir üç olamayacağı için üçten büyük hiçbir şey çözüm, yani bir kök bulamazsınız. X'ler eksi beş ile üç arasındayken üçten küçükken bu eksi x artı üç diye çıktı. Bu yine artı çıkacak, yalnız önünde eksi olduğu için şu eksinin dağılmasından kaynaklı olarak eksi x eksi beş eşittir üç denklemini çözeceksiniz. Böylelikle eksi x eş, eksi iki eşittir üç. Eksi iki x eşittir ne gelmiş oldu buradan? beş x eşittir eksi beş bölü iki gelmiş oldu. Sadece neye dikkat etmeniz gerekiyor? Eksi beş bölü iki bu aralıkta mı değil mi? Evet, bu aralıkta olduğu için bunu ne yaptınız? Almış oldunuz. Eksi beşten küçük için ne yapmamız lazım? Eksi beşten küçük için ikisi de eksiyle çarpıp çıkıyor. Eksi x artı üç. Bu da eksiyle çarpılacak. Önünde de eksi olduğu için direktman artı x artı beş eşittir üç denklemini çözeceksiniz. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. sekiz eşit değildir üçten. Burada da bir boş küme var. Çözüm kümesinde sadece ne olmak zorunda? Eksi beş bölü iki olmak zorunda. Arkadaşlar mutlak değerli denklemlerde kullandığınız gibi bu kritik nokta metodunu e, mutlak değerli eşitsizliklerle de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu mutlak değerlerin e, bizim için kritik noktaları nedir? Bir tanesi eksi altı, bir tanesi de bir. Hemen çiziyorum. Şuraya eksi altıyı koydum. Buraya da biri koymuş oldum. Şimdi birden büyükken e, bu x artı altı, x artı altı pardon. E, diğeri de x eksi bir olarak çıktı. Küçük eşittir dört, yani iki x artı beş küçük eşittir dört, iki x küçük eşittir eksi bir, x küçük eşittir eksi bir bölü iki. Bakın burada dikkat etmemiz gereken bir sayı, x dediğimiz sayı, biliyorsunuz ki bu x'ler için bir tabloydu. Hem birden büyük olup hem de eksi bir bölü ikiden küçük olma şansı var mı? Maalesef ki yok. O yüzden bu aralıkta herhangi bir çözümü var mıdır bu denklemimizin? Maalesef, maalesef, maalesef yoktur. Buradan çözüm gelmedi. Çözümsüz. Eksi altı ile bir arasındayken, yani birden küçük eksi altıdan büyük. Bu yine x artı altı olarak çıkacak. Diğeri ise eksi x artı bir, yani eksi ile çarpılarak çıkacak. Küçük eşittir dört denklemini çözeceğiz. Bakın dikkat edin, yedi küçük eşittir dört gibi bir ifade gelmiş oldu. yedi dörtten küçük bir sayı değildir. Demek ki bu aralıkta da hiçbir çözümü yok. Demek ki çözüm kümesi bu aralıkta boş küme. Ha, yedi büyük eşittir dört gelmiş olsaydı eksi altı ile bir aralığındaki tüm x değerleri için bu ifade sağlanıyor olacaktı. Ama bu aralıktaki hiçbir ifade yukarıdaki mutlak değerli eşitsizliği ne yapmıyor? Sağlamıyor. Eksi altıdan küçükken Eksiyle çarpılıp çıkıyor. Her ikisi de. Neyi çözüyoruz şimdi? Hop buradan eksi iki x artı eksi beş küçük eşittir dört. Eksi iki x küçük eşittir dokuz. Eksi ikiye böldüm ve eşitsizlik yön değiştirir. Dikkat et, x büyük eşittir eksi dokuz bölü ne gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. Pekala. X'in eksi altıdan küçük olup eksi dokuz bölü ikiden büyük olduğu bir aralık var mıdır? Maalesef arkadaşlar x sayısı hem eksi dokuz bölü ikiden, yani sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursanız eğer, eksi dokuz bölü iki yaklaşık olarak şuralarda bir yerdedir. Yani eksi dört buçuk gibi bir şey. Yani hem onundan büyük olduğu hem de eksi altıdan, çünkü siz eksi altıdan küçük için çözüm yapıyorsunuz. Öyle bir şey ne yapamazsınız? Dengelemezsiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.